Ne oynayalım kankalar? Akali'miz gösteriyor Atilla, Ryze gösteriyor. Karşıda Malphite var. Bir tane Olaf denesek mi acaba ya? Geçen birisi gelip kafamızı kopardı Olaf'la. Ben bir tane Olaf oynayacağım. Ha, yarım yamalak buff falan aldı zaten bu char, oynarız, bir şey olmaz. Şimdi biz buna ne giriyorduk? Böyle girek bence. Ha, bot almalı mıyım onu düşüneyim. Bot yerine şunu da alabilirim. Erken bot istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Erken bot istiyor muyuz arkadaşlar? Bot istiyorsak şunu alabilirim mesela. Rulet ne almış? Bot artı Cosmic Insight almış. Botu erkenden alıyorlar demek ki ya. X-Flash almış Cosmic Insight'la. Bu bizim gibi girmiş. Aynı birebir. Selfmade. Selfmade de bizim gibi girmiş. Kadir. Aslında bu oyun erken Ninja tabi çekebilirim ya. Malphite önemli değil zaten. Qiyana şey var. Tristana da geldi. Ya dakika 10'u bekleyip Ninja Tabi çekeceğim ya da erkenden Ninja Tabi. Bence dakika 10'u bekleyebiliriz Ninja Tabi için. Böyle kalsın. Ha biz itemle alacağız bir de. Goredrinker mı Stride Breaker mı? Onu da bakacağız. İyi durumda olursak erkenden Stride Breaker alabilirim aslında ya. Ama Goredrinker da okey. Bilemedim. Goredrinker alırım ya muhtemelen. Hız kesen evet dash atmıyor artık ama yakına girdiğiniz zaman çok fena şey vuruyor. Slow vuruyor. Nasus W'su gibi slow atıyor ya arkadaşlar. Roket kemer alalım. Tamam kanka. AP kasarız ya o zaman Olaf'a. Tamam öyle yapalım. Ama hiç AP vurmuyor bizim char. Bunu nasıl yapacağız? Kankalar şunların ikisini birlikte kesmedik mi ya? Kesmedik de. Canım azalsın ya. Canımın azalması işime gelir. Daha hızlı dönüyoruz. Xin Zhao'yu top'ta gördük bu arada. Yani şöyle canımız azalsın. işimize geliyor canımızın. Ormancıyı da görmüşken. Döndük. Bota bakmak istiyorum da mid'e çağırıyor bak. Şey var. Aha. Abır aha.
Xin Zhao aşağı doğru yürüyor.
Tenekeyi bir keselim ya Atilla. Teneke Malphite'ı.
Bak Qiyana da geliyor.
Gelsin ya.
Ha.
Tenekeyi kestik Atilla.
Hı. Adam çok az ama.
Bu adam şimdi şeye gidecek.
Tamam. Zwei.
Gidecek. Ultisi var mı acaba?
Tenekenin ultisi var mı?
Aslında ben bir de Riven swaplayabilsek. Güzel.
Bakmayacağım ejder'e ya. Bakarsam gözükeceğim. Şuraya gideceğim.
Ben de ejdere doğru geliyorum. Aşağı doğru.
Atilla gelmişken ejderi de mi alsak ya? Bende çok para var ama. Lan bir şey oluyor.
Alalım.
Neydi o?
Ben.
Ha. Ben bitirip mi base atsam acaba?
Malphite miss.
Ben gideyim artık. 7 level oldum. Hala gitmedim base'e. Belki Rift alıyordur adam. Bilmiyorum ki.
Gel keselim şu Qiyana'yı ya. Yakaladım ben onu.
Keşke ultimi erken bassaydım ya.
Disgusting champion ya.
Disgusting teneke ya Atilla.
Aynen öyle. Bana kalmadı.
Ben biraz çaldım ya Atilla. <laughs> Almadı değil de ben çaldım birazcık. Ya ben oraya gidene kadar onlar gidecek zaten. Ben şimdi base'de Goredrinker artı Ninja tabi bitireceğim. Oyun bitti. Bunlar kesemez ki beni Atilla. Üçünü üst üste koyup keseriz bunları.
Güzel haber.
Hı. Malphite neyi düşünüp de Malphite mid aldı? Ben onu merak ediyorum şu anda. Açıkçası.
Qiyana şimdi miss. Şeye gelebilir.
Hı.
Yukarı doğru. Tamam, mid lane'deymiş.
Pardon kanka. Aldım ama. Ya ben base'den bota gidiyorum ya. Bot farmlarını alayım. Burayı da pushladık zaten. Diğer wave'i de pushladık. Oh, beni daha kesemez ya bunlar.
Sen git, ben senin top camplerini çalayım ya.
Tamam, öyle yapalım, okey. Polis ama 8. ay pardon. Kaptan sınav bayağı kötü geçti. Sanayide tanıdığın var mı acaba? BİM falan da olur, fark etmez demiş. Buluruz kanka şeyden, izleyicilerden buluruz sanayi falan, hallederiz, ayarlarız kanka. Çok kafana takma. Teşekkür ederim desteğin için. İşin şakası
Ben 5 saniye sonra bota TP bakarım.
şey kanka ya.
Bir saniye.
Bir dahaki sene belki şey olur.
Attım. Tamam, tek yedim.
Goredrinker'ımı bekliyorum.
Ya Goredrinker'ı şurada ilk başta erken bastım da. Penta atarmışız ya. Daha iyi oynar mıydık? Bir de Ignite yedim galiba ben. Ignite yemişim. Ignite yemesem pentamız varmış. Kanka Rell'den can çekmek için vurdum ya. En yakınımda bana hasar vermeyecek o vardı sadece. Ondan ötürü Rell'e vurduk. Bir de fight'ta konuşmamam lazım. Çok konuşuyorum fight içinde. Daha fokus olabilirim konuşmadan. Adama sanayiden iş ayarlamaya çalışıyoruz ya. Rakan şurada 3 kişiye knock-up atmış. Hala sana sanayiden iş bulacağız diyoruz adama. Zinza bırakıp gitti mi buraya gerçekten de? <clears throat> Şu çimde değildir herhalde ya. Ya biz hiç adamların redini falan almadık. Niye öyle oldu? Bak şuradalar Atilla, gel. Aa ölmedi. Aa yine ölmedi Atilla adam.
Unlucky. Ejderi al.
E vurdum adama, damage atamadım. Niye öyle? Rift açayım ya bir de. Sana yardım etsinler, ben alırım bunu. Rift Riven da gelseydi ya ben alırdım zaten bunu.
Ben gayet iyiyim.
Önemli bir ejder değildi. Lan boşa mı gitti Rift? Neyse. Geliyorlar Atilla ama bence fight forcelayabiliriz ya. Ne diyorsun?
Olabilir. Ben çok fazla mana artık kullanmayayım.
Dönüp fight. Malphite ulti atacak ama.
Yakala Malphite'ı. Hadi be. Benim hiç manam kalmadı. Sıfır.
No flash. Tamam.
Ben bir base atıp TP atabilirim.
At at at.
Ya da şuradan bir blue çaksam.
Yardım etsinler sana. Bir daha alırız ha Baron'u. Bir daha alırız. Malphite R falan atamadı. TP ile gelirse bir pislik çıkartabilir mi?
Hiçbir şey aynen hiç yapamadı.
Qiyana da R atmadı. Yo attı Qiyana.
Sonradan attı burada o.
Şurada attı galiba. Daha bir şey yapamaz zaten.
Riven'e bekle diyor. Lord deneyelim.
Tristana falan geliyor ya, bitirelim.
Ne yapıyoruz?
Devam devam. Pazara yolladı Atilla adam benim.
Ben kurtuldum bir tık. Ne diyorsun?
Benim Q'lar bir sıkıntılı gidiyor Atilla ama.
Ne diyorsun Atakan?
Goredrinker'ım geliyor. Devam devam.
Tamam ya, oyun GG.
Ben çok güçlüyüm ama ya. Q'ları tuttursak bir de daha iyi olacak da.
Aslında buradan Xin Zhao'ya bir ulti bakabilirim ama.
Olur olur olur, yeriz. Anti Atilla.
Hmm.
Dive atmadık mı pekala? Sanki attık gibi. Benim stopwatch'um da var.
Atabiliriz de. Ejder de çıkıyor.
Ejder'i boş ver ya. Ejder'de kim oyun kazanmış?
Qiyana niye hiçbir şey yapmadı?
Ne yapsın ki garibim? Benim daha stopwatch'um var. Ben buraya oynayacağım şimdi. Stopwatch'um var Atilla. Var yani. Hala var. Basacağımdan değil de var. İkisini ataydık iyi de. Anti. Mid'in bir aktörünü alabilirsiniz belki. Hala var arkadaşlar ya. Öyle düşünün. Bir dahaki savaşta basarız.
Ah, adam ölmedi ya.
Aa, ölüyordum milyonlar az kaldı.
Ben aslında top lane'e TP atmak istiyorum ya.
At.
Ay, TP yokmuş. NT.
Anti anti. Anti. Yardım lazım ona. Ultisi var da benim stopwatch'um yok. Ama Goredrinker'ım geldi.
Ben gelsem bitiririz zaten de.
Nasıl flash lan o?
Bak ultiyle dive atalım oraya.
Tamam, ben öldüm atayım. Anti anti. C alalım da arkadaşlarımıza hava atarız. 5 eşya alaf oynadık diye. Güzel. Keyif aldık ya.